Arkadaşlar, bugün Gök Savaşları oynuyoruz ama kuzenim yanında değil. Yani gelmedi o çünkü. Başlıyoruz.
Hastanın durumu nasıl? Kurşun yemedi. Çıkış yok.
Yaşayacak değil mi? İnşallah bilemiyorum. Çok yaralanmış. Yaşar değil mi?
Bugün birazcık konuşmuyorum çünkü yani kuzenimle daha çok konuştuğumuz için.
Nerede ya bu ameliyathane nerede?
O yüzden yani kuzenimle olunca daha çok konuşuyoruz da konuşacak bir şey olmadığı için konuşmuyorum. Tek oynuyorum çünkü. Arkadaşlar, git hadi sen, git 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 git. Hoppa.
Sen adamları gördün mü? Gördüm. Nusret'in itleriydi.
Oha.
Ya biz böyle bir hatayı nasıl yaptık?
Aldım da canım çok azaldı. Canım çok azaldı.
Allah aşkına nasıl yaptık ya? Lan çocuğu bizim yüzümüzden vurdular ya.
Canım bir, canım bir.
Vurdular çocuğu bizim yüzümüzden ya.
Aha ne yedik. Geliyor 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 geliyor.
O kadar adam diktik etrafa yine de yetemedi.
Abi bizdenmiş o zaten.
Ya Müslüm ulan keşke daha fazla adam dikseydik be.
Aha geliyor bir tane çocuk. Kaç kaç kaç.
Ya Gürkan, kimin aklına gelirdi çoluk çocuğa sıkacakları?
Bizim takım değil en azından.
Hayvan herifler. Bunları bulacağız Müslüm.
Brawl Stars'ın da videosu gelecek.
Bunları bulacağım. Adamların bulmayanın kanı kurusun. Bulup hepsini gebertmek lazım. Hepsini tek tek.
Abi kurtulur mu?
İkinci kez öldürdüm.
Kurtulacak bu adam.
O çocuğu herhalde odur yani.
Allah'ın izniyle kurtulacak. O çocuğa bir şey olursa var ya vallahi. Bizim adamlardan da vurulanlar var lan.
Ömer'i değil keşke beni vursalardı.
Ana abo.
Lan oğlum saçma sapan konuşma sen de.
Oğlum ne istiyorsun lan benim arkadaşımdan?
Sen de ya. Deme oğlum.
Kardeşimden ne istiyorsun lan benim?
Oğlum bu çocuk çıksın var ya, bu çocuk iyileşti mi?
Al.
Katliam çıkaracaklardır.
Alırız mı? Alırız bence. Kaçamaz o bizden.
Katliam çıkaracak. Sen katliam seyredin.
Kaçamaz. Kaçamazsın sen. Kaçmaya çalışma yani.
Yine kötü bir şey mi oldu?
Sen istersen
Kırmızıya gideceksin ama daha çok konuşuyorum.
Abi ne bir şey oldu yoksa?
Kaç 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 sen. Kaç kaç.
Ne? Kim o zaman?
Bir şey çıkacak, ben bundan biliyorum. İlla ki çıkacak. İyi çıktı, iyi çıktı çıktı. Bence de çıktı ya. Kaçtık en son. Şunu bir toplayak şunu. Sen bir git.
Ha. Nasıl oldu?
Neyse bir şey olmaz. Bizim takım kırsın.
Top oynuyorduk lan. Çocuklarla top oynuyorduk. Bir günahımız yokmuş gibi kavga etti.
Umurumda değil ki zaten. Ben yine kazanırım.
Bu sıkılmış şerefsizin çocukları ya.
Hangi takım yapmış?
Sıkmaya başladılar çocuğa.
Kırmızı. İlk onu önerim. Mavi ondan sonra alalım.
Bunlar
Ameliyat aldılar.
Zaten şimdi full olacak.
kötü.
Onda full değil de yani.
Başka birine bir şey oldu mu?
Şunun için ne kaç paraymış bakayım şu.
Adamlar? Kaç tanesini indirdik. Diğerleri kaçtı.
36 tane demir gerekiyor.
Gelenler kesin Nusret'in adamları.
Yaparız.
Eşref, bizim bu adamları bu gece Gebertmemiz Gel. Gel.
Eşref yarın değil ha. Öbür gün değil. Bu gece. Eğer biz bu adamları dışarıda bırakırsak düşmanlarımız cesaret alır Eşref.
Kim yaptı ki onu? Bir kırmızı takım. Pardon. Kırmızı takım yani.
Bu iş uzadıkça daha çok can yanacak.
5 36 tamam.
Karşılık vermemiz lazım kardeşim. Belki olmasın.
Şimdi takımımıza geri dönebiliriz.
E nasıl? Bakın bu işin peşine polis de düşecek. Akıllı hareket etmemiz lazım.
Yedek öylesine aldım. Bloğu. Hiç korumadığımız için biz direkt almışlar tabii. Bulem olsaydı korudu gene ama. Yani Bulem kuzenim yani anlamayanlar için.
Dikkatli olmalıyız. Ben bir şey düşüneceğim.
Eyvallah.
Düşüneceğim.
Şimdi onlar da güçlü yapmış ama yani kazanmayız ki bir sürü bomba gerekiyor bize.
Ömer geçen tanıştığın Ömer mi?
Nerede tanıştın sen Ömer'le?
Mavi takımı da yok yere.
Yetimhaneye gittiğimde tanışmıştık.
Zaten tek kalan şey kırmızı takımın yıldızı. O basittir herhalde. Herhalde yani. Herhalde basittir. Herhalde. Bir kişi gitti oradan mı? Şimdi ikisi için ne olur ne olmaz.
Efendim Atıf.
Komiserim, Hamza Amirim Olayı yerinde Eşref'ler söyledi.
İnşallah doğru yerde. Evet.
Eşref'in adamları da oradaymış.
Aha bitti kırmızı takımda. Al.
Bir tane de çocuk bulunmuş.
Kaç kaç sen. Kaç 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 kaç.
Ne diyorsun sen?
İyi oluyor hatta sana.
Çocuğu hastaneye kaldırmışlar.
Sercan Amir'e haber verdiniz peki?
Yok, arayacağım şimdi.
Tamam. Sen kamera kaydı, tanık ne varsa al.
Şimdi onlar da aldıktan sonra bitiyor bu.
Bana da konum at, çıkıyorum şimdi.
Ekipler orada zaten.
Ama basit bir boyun. Ta 2022 yıldır oynuyorum yani ben bu oyunu. Çok basit o yüzden. Tabi bunu siz bilmiyorsunuz. Çünkü çekmedim videosunu o zaman.
İyi akşamlar, geçmiş olsun.
Sen öyle yapacağına benim şeyimi yapsan iyi olur.
Eyvallah. Silahlı çatışma olayına giren arkadaşlar siz misiniz?
Aha kaç sen kaç kaç zeki oyna.
Biziz konuş. Tamam, bir yere ayrılmayın. Birazdan arkadaşlar geleceksiniz.
Aha benim yok sanıyor. Al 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 al.
Nereye gideceğiz zaten memur bey?
Kaçamaz ki. Oha aldım da ben gittim ya.
Seda, kan lazım. AB negatif acil.
Yeneceğiz biz biliyorum.
Tamam, acil buyurun.
Hemşire hanım, bir sıkıntı mı var?
Evet, hastanın kanından şu anda elimizde yok. Zor bulunuyor. Sizinki uyuyor mu?
Bizimki geliyor herhalde oraya. Yok yok yok.
Benimki de uymuyor.
Benimki de oynuyor. Benimki de B.
Benim sıfır negatif oluyor galiba.
Aha, yendik bence. Yendik zaten. Yani nasıl olacak ki?
Hemen alalım sizi hanımefendi.
Belki düşürüyorum diyorum da yok.
Tamam, hemen kan vereyim ama ben kan verirken bayılıyorum. Haberiniz olsun.
Tamam, ben geleceğim yanınıza.
Basitti aslında.
Tamam. Buyurun böyle.
Bu seferlik şey oynayacağım. Bununla oynayacağım yani. Onunla oynamayacağım. Normalde bir tur atarım da bugünlük iki tur atacağım.
Oturun şöyle.
Çünkü bayağı bir zamanım var. 3 tur da olabilir de emin değilim.
Ben geçen sefer kan verdiğimde bayılmıştım. Sonra bende travma oldu. Bilginiz olsun. Hiç korkmanıza gerek yok.
Yumruğunuzu sıkın. Açık kapayın.
Şimdi hızlıca açıyoruz sandıkları.
Ben de şuradan aldı bak bulamadım.
Hemşire hanım.
Dur anne, ay bak bakalım.
Çocuğun durumu nasıl?
Ben o konuda bilgi veremiyorum, kusura bakmayın ama doktorlar size gerekli bilgiyi verecektir.
Şimdi. Aha kaç kaç kaç. Allah kaç.
Kurtulur ama değil mi?
Çok hızlı bitti.
Ellerinden geleni yapıyorlar. Dediğim gibi doktorlar size bilgilendirecek.
Tekrardan yapıyoruz. Bu birazcık sıkıcı oldu. İki kişilik yapacağım o yüzden.
Eyvallah. Nisan.
Bırakın, bırakın bayılsın.
Şimdi hızlıca açıyoruz sandıkları. Hiçbir şey de çıkmıyor tabii.
Birazdan kendine gelir. Geldiğinde buradan ayrılmazsanız sevinirim.
Aha çıktı bu sefer.
Çünkü tekrar size ihtiyacımız olabilir.
İyi şeyler çıktı mı? Çıktı tabii. Çok iyi şeyler. Oğlum açacak.
Geçmiş olsun.
Git git ha git git. Aha. Ona bak sen ne yapıyorsun ya? Fırlatıyorum da bir şey yaramayacak kesin. Oha okluyor herkese.
Nisan.
Oğlum ne yapıyorum? Oynamayı bilmiyor sanırım.
İyi misin?
Yani bilmiyor tabii. Ne yapsın?
Gitti mi?
Allah. Yendik tamam yendik yendik.
Sana tekrar ihtiyaç duyabilirlermiş.
Bunun kaçma ihtimali yok zaten.
Tabii. Tabii biliyorum.
Yani beyinsiz olduğu için yok ya.
Belki de onların hayatını kurtardım.
Evet bizimki ne zaman düştü anlamadım.
Ben alıştım artık.
Ne zaman düştü? Arkamdaydı o çocuk benim. Ay, şuraya gideceğim de tehlikeli birazcık. Aklım yok ki kimsenin. Nasıl?
Çok özür dilerim. Bu gece biraz fazla ileri gittim ben.
Bayağı bir sandık var ama hızlı olmalıyım açmak için. Yoksa biliyorsunuz ne olacağını ölüyorum. Şu bak git. Git oğlum bak git. Başıma bela olma. Başıma bela olma.
Emniyete haberler bir an önce atlatır.
Aldım da çok canım azaldı.
Atlatacak.
Kaç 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 kaç.
Sayende.
Ya kankam ben sana razı adamım, bana bir şey yapma tamam mı? Gidip açayım bak. Gidip açayım bana bir şey yapma tamam mı? İyi tamam.
Biz emniyete kadar gelebilirsiniz.
İyi şeyler çıktı bunun. Hem de çok iyi şeyler çıktı.
Tamam gidelim.
Onların da bir değeri var zaten.
Hayırdır?
Emniyete ifadeye.
Allah kaç kaç. Onun hiçbir şey çıkmıyor.
Tamam siz gidin ben gidiyorum.
Zamanım daralıyor. Çabuk çabuk.
Siz olay yerini bilmediniz.
Hepsine bak, hepsine bak.
Yok.
Onlar da güçlü aslında ya.
Buyurun gidelim. Eşref.
Aha.
Bunlar sana emanet.
Aha kaç kaç. Oha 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 oha. Oynamayı bilmiyor. Yes be. Şimdi onlara bakıyoruz, tamamdır.
Yer kapladı. Ellerimiz doldu. Ellerimiz doldu. Son 3 kişi kaldı da diğerleri nerede bilmiyorum.
Aynen.
Bir tanesi şurada. Benim bir tane ışınlanmam vardı. Evet o da burada ama sandığa doldurayım onları boş sandıkların içine. Şunu doldur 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 doldur.
Yakup Baba duyarsa hepimizi çok büyük çekeler.
Ya bunu neden doldurayım?
Aman diyeyim Kenan.
Şunu şu an buna ihtiyacımız yok. Bunu koy, bunu al.
Kimse bilmeyecek. Sadece sen.
Ya onu da ne koydun ya?
Duymaz.
Onu neden koydun?
Duyamayız.
Al bunu, tamam.
Gerekirse sen bir adım geride durursun. Ben girerim mevzuya, merak etme sen.
Bu da duruyor, tamam. Ya oha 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 oha.
Zaten
Elime silahımı aldım, daldı çocuk bana.
Beni ne kadar az bulaştırırsan o kadar iyi.
Tamam baba.
İyi oynayan biz, tamam anladım.
Girdik artık bir yola.
Yok iyi oynayamayabilir de önemli değil.
Eşref'ten kurtulana kadar. Sonrası Allah kerim.
Yok sanıyorum ya.
Deriz Nusret halimize bir şeyler.
Ya ben anladım.
Dur bakalım ya. Orasına sonra bakarız.
Neydi? Al.
Aha.
Kendisini öldürecek ha bu. Oğlum bak. Uğraşmayın, ben de fena olursunuz ha. Sıkma bak bana çocuk, sıkma sıkma. Git oğlum, bot bot ya, bot bot. Oha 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 yuh ya. Ya bu nasıl olur? Ya.
Burada mı saklanacaklar? Burada biraz kalsınlar.
Arkadaşlar bir tur daha atacağım.
Sonrasına bakarız.
Dikkatini dağıtsaydın.
Bu son ama yani.
Güvenli mi burası?
Şöyle
Güvenli olmasa gelmeyiz herhalde.
Tek kişilik olsun bu da.
Oyun oynayalım, gel de bana yardım et.
Telefon, araba, o işleri hallettiniz mi?
Dikkatini dağıt. Uzun süre mi yaptın?
Telefon yok.
Ne bakayım.
Hepsini kırıp attık. Araç çıktı bile.
Çakılıyı niye döktün Büşra? Hmm.
Basit yenerim bence ya. Bence de yenerim.
Gerisi bende.
Alın şunları.
Dikkatin dağıt.
Buradan iletişime geçeriz. Gerekirse. Yiyecek içecek her şey var.
Sonrası?
Hızlıca bakıyoruz kutulara.
Polis peşlerine düşmüştür.
Yok ya, iyi oynuyor bu çocuk.
Düşmüştür tabii.
Vur hızlıca vur.
Eşek gibi girdik peşlerine.
Görmedi ya.
Aha düştü tabi.
İkimiz
Ha, iyi ya, bir sürü de şey kazandım.
Öğlene kadar burada takılırsınız. Ondan sonra bindirir göndeririz.
Hadi iyi, tamam, iyi iyi, iyi gene.
Ben gidiyorum
Dua edelim bence ya, bence dua edelim.
Eyvallah.
Ama bak bana bir şey yapma, bak bana bir şey yapma, ben masumum. Bana bir şey yapma, bana bir şey yapma. Ama bak git git. Al al al
Sen değil mi?
Bir şeyden dikkatini dağıt.
al.
Aha.
Almadım mı?
Anladım.
Yani çok ileri giderse bilin ki oldu.
Siz niye lan bir işi beceremiyorsunuz? Ha? Niye beceremiyorsunuz lan? Lan gide gide gariban ceketi mi buldunuz lan? Ha? Lan Niye biz bunu yapıyoruz? Çocuklar ne istediniz? Kadir dur Allah'ını seversen dur Kadir.
Aldım tamam. Çok güzel ama yani şey gerekiyor, pantolon gerekiyor, pantolon. Onun dışında güzeldir. Şöyle bakayım. Yok. Yok tamam. Şimdi bakalım bir şey var mı? Oha oha oha. Oha kaç kaç kaç. Bunda tişört var. İyi bu arada o. Herhalde. Ya çıkartamadım ya. Alıyordum normalde. Ama kaçma ben.
Her yerde seni aradım.
İkisi işte. Kaç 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 kaç. Yok kaçmadım.
Biraz hava almak istedim.
Ya daha güçlü oluyorum herhalde.
Ömer hala ameliyatta.
Ama kaçmayın. Bir git git kaçma kaçma.
Çok mu üzgünsün?
Yarım saat kaçma.
Mahzun, günahsız yetimleri
Aa. Oha geliyor oha. Bak fena olursun ha bana bu.
Yoksa canı yanlış belli oldu.
Çay içseydin ya.
Hadi dol hızlı.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Oha. Bak git. Oha git git git.
Böyle durumlarda sen sessiz kaldığında ben aşırı korkuyorum.
Git git git. Beni bırak peşime. Bırak peşime. Bırak peşime. Bırak peşime. Oha kaç.
Düşünüyorum.
İntikam mı? Onu mu düşünüyorsun?
Her şey.
Büyük bir savaş bu.
Nereye gitsem nereye gitsem.
Yani günün sonunda masumlar zarar görüyor.
Şuraya gidebilirim. Burası güvenli gibi. Evet.
Savaş.
Bunda ne var acaba?
Savaşlarda masumlar da zarar görür.
Pantolon var mı? Yok.
Bir şey yap o zaman. Vazgeç, durdur.
Gereksiz şeyler ne yapacağım ben ya?
Ne bileyim bir şey yap. Şimdi sen gideceksin, intikam alacaksın.
Bak ben şans.
Karşı taraf yine bir şey yapacak.
Ah ne oldu?
Bu ne biçim bir kısır döngü?
Aha ne oldu? Bu çok çok basitti bu ya.
İçeride 15 yaşında bir çocuk ameliyathanede.
Oklayarak aynı adam. Oklayarak oklayarak.
İçinden kurşun çıkarmaya çalışıyorlar.
Bu benim ne? Bu benim değil ki.
Yazık, günah.
Nerede? Bu son şurada zaten sonuncusu.
Oysa her şey bambaşka olabilir.
Onu da alırım bir zahmet.
Nasıl başka?
Normal bir hayat.
Alamazsam çok kötü oluyor yani.
Herkes gibi.
Belki oyundan sonra ağlayabilirim.
Bir ailen olabilirdi.
Hadi alayım şunu da.
Bir karın, bir çocuğun.
Basitti bu arada.
Aile.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Hiç mi istemiyorsun?
Brawl Stars videosu da gelecek yani.
Hiç mi hayalini kurmuyorsun?
Bay bay.
Ya insan mutlu olmayı nasıl